Hazırladığımız toprağı viyolümüze dolduruyoruz. Sonrasında tohumları atabilmek için parmağımızla 2-3 santimlik delikler açıyoruz. Maydanoz tohumlarını viyolün her bir gözüne yaklaşık 10 tane olacak şekilde atıyoruz. Maydanoz tohumlarını viyolümüze attıktan sonra üzerini ince toprakla kapatıp sulamasını yapıyoruz. 20. günden herkese merhaba. Fidelerimiz artık dikime hazır hale geldi. Bugün dikimlerini yapacağız. Tohumdan dikime kadarki olan süreçte sulamasını ihmal etmiyoruz. Gübrelemeyi ise belli bir seviyeye geldikten sonra yapıyoruz. Gübre olarak ise sıvı solucan gübresi kullanıyorum. Sulama sistemi olarak damlama sulama sistemi kullanıyoruz. Her sırada iki damlama hortumu mevcut. Bu damlama hortumlarının arasındaki mesafe yaklaşık 10-15 santim. Fidelerimizin kök bölgesi girecek şekilde delik açıp etrafını iyice kapatıyoruz. Fideleri 5-6 santim arayla dikmek yeterli olacaktır. Maydanozda fide ile üretiminin en büyük avantajı işçilik ve yabancı ot kontrolü. Sulama sistemi olarak da damlama sulama sistemini kullandığımız için yabancı otlar sadece damlama hortumunun geçtiği yerlere çıkıyor. Fidelerimizin dikimini düzenli bir şekilde yaptık. Artık düzenli sulama ve gübreleme ile devam edeceğiz. Toprağa dikimden yaklaşık 5 gün sonra fidelerimiz bu hale geldi. Maydanoz fidelerimize solucan gübresi ve mikrobiyal gübre kullanıyorum. Tercih edenler azot kaynaklı gübreler de kullanabilir. Evet arkadaşlar, fidelerimiz artık 35 günlük oldu. Yaklaşık bir hafta veya 10 gün içerisinde hasat yapacağız. Hava şartları iyi giderse eğer bu fidelerimizden 5 veya 6 sefer kesim yapacağız.